Driver's license yani ehliyetlere Kanada vatandaşlığına dair ibareniz geliyor. Bu zamana kadar Kanada'nın hiçbir yerinde kullanılmış bir şey değil, bir ilk olacak. Kanada vatandaşı olup olmadığına dair bir ibare gelecek. Yani vatandaşlık statünüz. Alberta Başbakanı diyor ki ben vatandaş olduğunu bilerek hizmetleri onlar için hızlandırabileceğim diyor. Sağlığı, eğitimi, yardımı, devlet yardımını, her şeyimi daha hızlı yapabileceğim. Bir tek belgede her şeyiniz olacak diyor. Yanınızda bir yığın başka şey taşımak zorunda değilsiniz diyor. Ama bu acayip bir tartışmayı getiriyor. Permanent resident yani daimi oturum sahiplerinin burada ayrı bir ibaresi olmaması çok önemli bir ayrıntı. Daimi oturum normalde Kanada'da PR'lıysanız sadece hani oy veremezsiniz, pasaportunuz yoktur. En önemli iki fark budur. Ama bunun böylesine başka bir fark seviyesinde olması ilk kez olacak. Sonra bunun bütün etkilerini, arka planında ayrıntılarını konuşacağız.